Selam programımız takipçileri. Bugün sizlerle Tube Tycoon'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Tube Tycoon'da para kazanmaya çalışacağız. Ee, e, ben video çekmeden aralarda sadece bir iki üç video falan çektim. Yani üç video falan yaptım sadece. Başka oynamadım Tube Tycoon'da. Şimdi sizlerle beraber oynayacağız. Bugün arkadaşlar para kazanmaya çalışacağız videolardan. Yani onu yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi oyunlara devam edelim şöyle. Sepper diye bir Sepper arkadaşlar bedavaydı zaten. Bedava aldık. Başka bir oyun almak istiyorum ama param da biterse eksilere düşme ihtimali var. Şimdi şuradan hemen sisteme girelim. Ucuz oyun var mı? Mario var. Kaç? otuz dolar. Penguen oyunu var. Ninja oyunu var. Ice Tower. O da güzel oyunlardan biri. Bomingan. Nostro. Tycoon. Bunları niye alamıyoruz? Bunlar güzel ya. Niye alamıyoruz? Şu reklamlara gıcık oluyorum. Şu an çok güzel oyunlar var. Mesela e, Road Factor beş var. Ay dört var pardon. Oyun almayalım, devam edelim. Ya, oyun olmadan da olur ama para kazanma nasıl açılıyor onu merak ediyorum. Bir tane daha çek bunu. Bir tane de vlog çekelim. Arka arkaya ve fast oyunlarını çekelim. Ya arka arkaya yüklensin. Yükleniyor şu an. on bir, on üç, şu on dört, on dördüncü video izleniyor ya. Bir elli izlenir. Ah be, üç kalmıştı. Bakalım şu bir otuz izlenir. Bu da yirmi. Tamam, yetmiş iki abone. Kaç aboneydi la? on abone kazandık işte. Yani on abone kazandık yani. Olsun, on abone de güzeldir. Arkadaşlar ben bu oyun videolarını kendi evde çekiyorum. Kapalı odada. Ama öbür yani oyunlar, oyunlar evde çekiyorum. Ee, öbür videolarda stüdyoda çekiyoruz Efe ile birlikte. Ee, şu an bayramı geçtik. Ee, bayramda video gelemedi. Çünkü ikimiz de başka yerlere gittik. Ee, yani o yüzden çekemedik. Ama büyük ihtimalle yarın ya da ondan sonraki gün. Yani gelecek video. Her türlü stüdyoda video gelecek. Ama şu anda gelemeyecek. Ben oyun videosu çekmeye çalışacağım buradan. Ve arkadaşlar oyun videolarında bundan sonra facecam'li istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerin beğenisine ve görüntülemesine Yorumlarınıza göre yapacağım. Ve i butonuna tıklayarak da e, bize yardımcı olabilirsiniz. Ve arkadaşlar evde çektiğim videolarda da facecam'de arka planın olmasını istiyorsanız, e, yani arka planın güzel olmasını istiyorsanız, iyileştirmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arka planında yapacağım değişiklikler arkadaşlar, e, şöyle ipi geçireceğim. Çift taraflı bantla bantlayacağım uçlarını ve e, ipe de böyle sevdiğim resimleri asacağım mandalla. Yani bak şu anda bilgisayarın önünde tabletten çekiyorum videoyu. Facecam ben gözükeceğim ve arkam gözükecek. Arkada sadece olan ım, yatak var. Yatağın ucu gözüküyor sadece. Ve yatağın ucunun yani üstünde de e, böyle yapmak istiyorum yani. Hatta malzemeleri şu anda var. Aldım. Bizim kanalımızın resmi var. Kanalımızın profil resmi var arkadaşlar. Onu asacağım. Sonra başka sevdiğim fotoğraflar olursa onu da asacağım arkadaşlar. Yani her türlü bir arka plan yapmayı düşünüyorum. Hatta bilgisayardan da video gelmesini istiyorum ben. Siz de istiyorsanız yorumlarda belirtin zaten. Ee, ve bir tane kamera alacağım arkadaşlar. Kameram aslında var ama bataryası şey, batarya da bulamıyorum. Yani o kameraya göre batarya bulamıyorum. Bulsam bilgisayardan video gelecek. Hatta ee, yani bilgisayarın önüne koysam kamerayı, hem tabletten hem de kameradan beni çeksek öyle de güzel olur. Ama bilgisayardan da gelmesini istiyorsanız yorumlardan belirtebilirsiniz. Şimdi çok konuştuk, videoya geçelim. Bir tane daha oyun çekelim. Kariyere girelim. Puan geldi mi? Evet, bir tane puan gelmiş. Şu anda daily gün e, gün vlogunu alabiliyoruz. Ee, güzel. Oyunlardan olan yok mu hiç? Minecraft single player. Volleyball. İki olsa da onu almaya çalışacağım. Mesela bu iki. Film videosu galiba. Böyle bir şey. Şunu alsam mı? Daily vlog. Gün vlog. Ama şu aslında Minecraft daha iyi. Minecraft daha iyi ama ona neden açılmıyor? Feeling like digging some dirt you come to. Öyle bir şey. Şu daily vlog alalım biz. Aynen. Yeni videomuz olmuş olur. Şimdi vloglardan daily'si açılmış olacak. Vlog daily. Tamam, aldık. Çıkacaksın inşallah. Çıkacaksın değil mi? Ya. Çıksana. Ofis, ofisten çıkmak istiyorum. Ofisten çıkmak istiyorum kardeşim. Çıkar mısın? Kardeşim ofisten çıkmak İstiyorum. Çıkar mısın? Çıkmıyor. Sinirlendirme lan beni. Tamam. Tamam tamam. Az önce arkadaşlar kariyerden çıkmadı zaten, size gördünüz. Ben de kaydı duraklattım ve e, oyuna yeniden girdim ve sorun gitti. Şimdi Movie'ye giriyoruz. Text, Sport, Cooking, Water. Simple vlog değil mi? E daily vlog'u açmadık mı biz kardeş? Açmadık mı? Açtık ya. Açtık ya. Böyle yapma ya. Aldık. Geri geleceksin mi? Yine geri gelmiyor ya. Neden geri gelmiyorsun? Ne sıkıntısı olabilir? Arkadaşlar neden böyle oluyor? Yorumlara yazın. Neden olmuyor ya? <laughs> Olmuyor. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Az önce yine bir sıkıntı oldu orada. Çıkamadım oradan. Ya ben bunu video dışında yapmaya çalışırım. Yapamazsam da artık sıkıntı yok. Başka bir şey alırız. Ya alamıyoruz işte. Kariyere girip oyun almayı deneyelim. Bir daha çıkamazsak kötü olur ha. Bozuşuruz kardeşim. Bunlar da pahalı. Yani puan olarak pahalı. Şunlar ne kadar? üç, dört. Ama bu iyi, rekor şov. Bunda da rekor şov. Bak bunu aldık az önce ama olmuyor. Bu üç. Basit bir ama alamıyoruz. Ya, ya da iki yapıp bunu alalım. Yani iki yapıp bunu alalım. Zaten günler geçtikçe puan geliyor arkadaşlar. Onu da bu oyunu oynuyorsanız bilirsiniz zaten. Bir tane de vlog çekelim. Otur. Şuradan salat. Salat. Öyle bir şey. Uf. on dördüncü videomuz çok izleniyor arkadaşlar şu an. En az yetmiş olur. En az yetmiş. En az yetmiş olur. Uf. yüze gelir mi? Geldi. yüzü iki geçti. Allah Allah, benim abonem mi düştü? Benim abonem mi düştü? Abi yetmiş iki değil miydi en son? Aa şimdi yetmiş iki oldu. Ama ondan önce yetmiş iki idi. Böyle şeyler yapma. Bir tane daha video çekelim. Bir tane daha vlog çekelim. Baril. Baril ne ya?
Şunu çekelim. Bir tane daha oyun çekelim. Ya reklam. Gider misin? Bu çok izlenmez. Enerji yok çünkü. <laughs> Enerji yokken videoyu nasıl çekeceğim? Tamam. Tamam oyun. Tamam. Video bitmeden uyuyamazsın diyor. Bu da çok izlendi. doksan olur mu? Oldu. doksan beşte burada yetmiş sekiz abone ondan kazandık. altı abone pardon. Ama doksan beş izleyenden altı abone nasıl kazanıyoruz ya? Pinyak. beş kırk. Mise Face. Anlamadım. Şimdi uyuyalım. Kaç liramız gitti? Eksi yedi. Kardeşim neden bu kadar fazla alıyor? Hatta az alıyor. Az alıyor az. Çok az alıyor. Çok az alıyor. Duyuyor mu beni? Arkadaşlar bir dahaki Tube Tycoon şeyinde arkadaşlar videosunda yeni oyun alacağım. Yani artık kafama böyle bir şeyler oluyor yani. Ha, aynı oyun aynı oyun, bir de bedava oyundan çekiyoruz her zaman. Artık yani izleyiciler de sev sevmiyordur. Oyundaki izleyici. Şu markete girelim. Burada ne vardı? Waterhead. Kardeşim iki yüz elli dolar biz nereden bulacağız? Hı? Biz iki yüz elli dolar nereden buluyoruz ya? Bir de buradaki şeyi de nasıl açıyoruz? Games Shop. Uzak. Şuradaki oyunlardan almak istiyorum. Ama şunlar çıkmıyor ki. Şu Games Shop yazısı çıkmıyor oradan. Ofise geri dönelim. Videolar izleniyor şu an. Bir tanesinin edit oluyor. O da izleniyor. Oh, en az yüz. on altıncı video çok izlendi. Yok lan, yüz yirmi beş. seksen beş abone olduk. yüz abone şerefine oyun alalım. Aynen. yüz abone şerefine oyun alırız. Öyle yaparız. Bu arada arkadaşlar hepinizin geçmiş bayramı mübarek olsun. Bayram günü video çekemediğimiz için kutlayamadım. Çek çek. Güzel çek güzel. Bir tane daha oyun çekelim. Kaç abone oldu?
E, yüzü geçmesin. Ya da yüzü geçsin, bir dahaki videoya yeni oyun alırız. Yani mantıklı. yüz abone özel oyun. Ama YouTube para vermiyor şu an. Oyunda para vermiyor. Ben para açmayı araştırırım. Mail gelmiş, ona bakalım hemen. Yeni gelmiş hatta. To Pro Gamers from support. You just crossed the magic number of subscribers. E, yüz abone için teşekkür şeyi gelmiş. Plaket gelmeyecek daha. yüz abonede plaket mi gelir? Number of. Yani yüz abone şerefine seni kutluyoruz falan diyor. O tür bir şeyler. Aynen o tür bir şeyler söylüyor. Aynen. Tamam, kapat. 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 Heh, tamam. Uf. Şimdi bir tane daha uyuma süremiz geldiğinde videoyu da enerji yok, tamam. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Sevdiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Siz izlediyseniz izlemeyenleri de izletin. Ve arkadaşlar böyle hmm, yani eleştiri videolarının gelmesini istiyorsanız, mesela benim aklıma böyle bir şey geldi. Böyle hızlı büyüyen e, küçük kanalları böyle eleştirmek. Onun gibi videoların gelmesini istiyorsanız da e, i butonundan e, i butonuna yazarsam oradan yaparsınız ya da yorumlardan belirtirseniz sevinirim. Yani aile olarak sizleri seviyorum. Hatta bir uyuyalım şuradan. Sizleri seviyorum. Eksi sekiz gitti lan. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, siz de kanalımızı sevin. Yani sizin için emek harcıyoruz. Ama yani hem eğleniyoruz hem de e, emek harcıyoruz. Güzel yani. Eğlenmek de var arasında. Tamam. on beş dakikaya yaklaştık. on beş dakikaya yaklaştık. Tamam. yüz üç aboneymişiz bu arada. Evet arkadaşlar. Kanalımı seviyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.